Beton duvar, gri sabah, nefes dar. Yokuş yukarı yazıyorum, kalemim barutla sar. Trafik gibi sıkışmış zihin, her fikir radar. Düşünce suç, dilim delil, satır başı anar. Gözlerimle dövüşüyorum geceyle. Sözlerim tetikte, kurşun gibi sekerek geçer engelle. Yalancı cennet kurdular altında cehennemle. Kandırılmış nesillerin üstüne örterler perdeyle. Tetikte kal, sistem seni düşürmek ister. Tetikte kal, yalanlar çekerken ister. Tetikte kal, düşme, susma, yutma, bastırma. Kendi yolun varsa sapmadan git. Tetikte kal, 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 kal. Ritme değil ruha rap yaptım, kuralları yırt. Tabelasız sokaklarda yürürken buldum sırt. Yalnızlık şahdamarım, düşman içimde bit. Diz çöken dizlerini değil, zihnini satar ilk. Paranoyak değilim ama kamera her yerde. Gölgeler uzanır düşünceme, kıskaca geldi her kelime. Algı savaşında sözüm mermi, hedef belli. Rap'im hakikat, bu sahne bana kefen değil. Kal, sistem seni düşürmek ister. Kal, yalanlar çekerken ister. Tetikte kal, düşme, susma, yutma, bastırma. Kendi yolun varsa sapmadan git. Tetikte kal, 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 tetikte kal.